Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mustafa811 kanalındasınız. Filme bayıldım arkadaşlar. Çok ama çok beğendim. Bunu söylemem gerek. Bu seriyi seven ve takip eden herkes bu filmi beğenecektir ama tabii önceki projelere bakmayıp hem karakterlere hem de hikayeye vakıf değilseniz filmi beğenmeyebilirsiniz. Hatta kötü bile bulabilirsiniz. Bu da bir gerçek. Bu bir veda filmiydi arkadaşlar ve öyle de oldu. Galaksinin Koruyucuları ekibi şimdilik dağıldı. İleride tekrar bir araya gelirler mi ya da birbirleri için savaşlar mı bilinmez ama çok güzel bir veda filmi oldu. Diğer filmlerle ilgili bağlantı beklemeyin çünkü bu sadece ve sadece Galaksinin Koruyucuları ekibi için yapılmış özel ve güzel bir veda filmiydi. Bu arada unutmadan söyleyeyim, iki tane ek sahne var. Belki bilmek istersiniz diye söyledim. Çok etkili ve önemli ek sahneler değiller ama izlemenizi de tavsiye ederim tabii ki. Filmimizin asıl kötüsü olan Yüksek Evrimci şu ana kadarki en büyük ve en korkutucu kötü karakter değil ama kesinlikle en şerefsiz ve en iğrenç olanı. Çünkü kendini tanrı zanneden Yüksek Evrimci kendi dışındaki her canlıyı kusurlu bulup o canlıları düzeltmeye çalışan bir şerefsizin teki. Kusurlu bulduğu tüm canlılara işkence ve ameliyatlar uygulayarak onları kusursuz ve mükemmel canlılar olmaları için zorlamaktadır. Bu yüzden gelmiş geçmiş en şerefsiz ve en alçak kötü karakterdir. Adam Warlock karakteri ise yeni doğmuş bir bebek gibiydi arkadaşlar. Filmin sonunda ekibe katılacağını da zaten tahmin ediyorduk. Ve öyle de oldu. Kendisi de yeni ekibe katıldı. Adam Warlock'la ilgili çok bir şey söylemeye gerek yok. Yeni bir karakter. Çok çocuksu tavırlarından dolayı beğenmedim ama yine de ileride daha iyi olacağını ve düzeleceğini düşünüyorum. Ekibin son filmi oldu demiştim ve ekip dağıldı. Filmin bazı yerlerinde acaba koruculardan kim ölecek veya bize kim veda edecek diye bekledim ama kimseye hiçbir şey olmadı. Çok büyük ters köşeydi. Şikayetçi değilim elbette ama öyle ters köşeler var ki tam bu karakter artık öldü derken bir şey oluyor ve o karakter ölmüyor. Sürekli bir karakterin ölümüne yaklaştırıp öldürmüyorlar. Yaklaştırıp öldürmüyorlar. Filmin duygusal ve drama kısmı çok işlenmiş arkadaşlar. Tek seferde yarım saatlik bir sekansta anlatıp sonra komedya ve aksiyona geçmek yerine araya serpiştirmeleri gerçekten çok güzel olmuş. Ve bu duyguyu size sonuna kadar hissettiriyorlar. Bu konuda James Gunn'ı çok tebrik ederim. Mükemmel bir yönetici olduğunu gösteriyor. Harika yönetmiş filmi. Ve evet arkadaşlar, filmin sonuna gelelim. Endgame filminde geçmişten gelen Gamora vardı eğer hatırlıyorsanız. Kendisi yağmacılara katıldı. Mantis yeni bir yolculuğa çıkmak üzere ekipten ayrıldı. Star-Lord ise dünyaya gitti ve son kalan akrabası olan büyük babasının yanına yerleşti. Drax ve Nebula da Knowhere'de kaldı ve yeni bir düzen kurmaya başladılar orada.